Abi diyor vergisiz telefon hakkında bilgi verebilir misin? Gençleri kışkırtıyorlar. Vergisiz telefon diye bir şey yok. Şimdi bak, sistem şöyle çalışıyor. Önce operasyonu çeken Fethullahçı ve P K K militanları bir şey uyduruyorlar. Bu bazen ters köşe uyduruyor. Mesela hani geçen gün söylemiştik işte ajan provokatörler Türkiye Libya'yı işgal ediyor. Hey o yaşasın falan diye böyle bir şey uyduruyorlar. Sen de aa güzel bir şey mi falan diye böyle paylaşıyor insanlar. Görün işte Türkiye'nin gücünü diye hamaset çalıştırıyorlar orada. Halbuki yok öyle bir şey. Şimdi bu vergisiz telefon meselesi de öyle. Böyle bir şey yok. Peki olmayan bir şeyi gençlerin de hoşuna gidecek. Olmayan bir şeyi niye yalan söylüyorlar? Ters köşe yalanlar. Şimdi ters köşe yalan ne? Şimdi birinci yalan şu. Cumhurbaşkanı Erdoğan yoğun bakımdaymış. Bu yalan. Niye? Ekonomiyi bozmak için. Şimdi bir taraftan önce şey yapıyor. Operasyonu söyleyeyim size mesela. Geliyor diyor ki şey için önce bir plan yapıyorlar. Diyorlar ki bir grup basıyorlar haberi. O Cumhurbaşkanı Erdoğan yoğun bakımda. Öbür grupta basıyor haberi. Diyor ki Mehmet Şimşek istifa etti. Sen bu yalan değil derken bile aslında onların yalanına çalışmış oluyorsun. Sonra borsa ne oluyor? Borsada bir düşüş. Tam da aslında bunu hedefliyorlardı. Şimdi bu vergisiz telefonda ters köşe yalan. Aa bak adam pozitif bir şey söylüyor. Devlet gençlere telefon dağıtacak haberi. Öyle bir şey yok. Peki niye yapıyor bunu? Olmayan bir şey varmış gibi niye anlatıyor? Şöyle. Şimdi gençler zaten telefona takmışlar. Bir grubu. Hepsi değil. Bütün gençler değil. Şuurlu olan gençler de var. Telefona takmamış, normal ve gerçek hayat yaşayan gençler de var elbet. Ama mesela telefona takık olan gençler var. Bu telefona takık olan gençler çoğunlukla sosyal medyada aksiyon alan gençler. Şimdi bunlara diyorlar ki önce devlet size e, vergisiz telefon verecek. Bu çocuk zaten öfkeli miydi? Bir üst model telefon alamadı diye. Çünkü hayatını ona bağlamıştı. E, bütün e, amacı, e, insan olması, her şeyi, mutluluğu, huzuru, ailesi, sağlığı, ondan sonra vatana millete hizmeti, şerefi, e, namusu, onuru, daha sonra evlat sahibi olacak olması, anne veya baba olacak olması, bütün bunlar neye bağlı? Bir grup genç için. Bütün bunlar şuna bağlı. Bir üst model telefonu alabiliyor musun? Alamıyor musun? Bütün her şey bir kenara, bir üst model telefonu alabilmek bir kenara diye yaşayan bir grup genç var. Onlar bakmayın siz azınlıkta. Gençlerin çoğunluğu böyle değil. Ben size gerçeği söyleyeyim. Ama öyle bir genç var. Şimdi önce onlar zaten öfkeliler ya telefon konusunda. Telefon konusunda bu çocukların hepsini kucağa alıyorlar. Diyorlar ki devlet size telefon verecek, telefon verecek. Ha iyi sinirlenmeyeyim değil mi? Verecek, verecek, verecek. Ha ha vermiyor ki, vermiyor ki yapıyorlar. on kat öfkelendirdi çocukları, anladınız mı? Bütün hikaye bundan ibaret.